Nur abla, Eva, Eva götür şimdi sen beni. Abla, benim can acıyor.
Sen benden bir şey isteyemezsin. Sen benden isteyemezsin. Bugün ne yaptın sen farkında mısın? En iyi müşterime rezil ettin beni.
Lütfen, benim can acıyor. Eva.
Görmeyeceksin Eva'yı falan.
Ama sen sus. Ben...
Sen bir etrafına baksana aptal kız. Sen nerede olduğunun farkında mısın ha? Neresi burası? Söyle neresi burası?
Burası.
Ne burası? Ne yapılır burada? Söyle.
Kadın satılır.
Sen kimsin? Sen burada ne olduğunu söyle bana.
Feli.
Bana ne? Senin isminden bana ne? Sen burada kim olduğunu söyleyeceksin bana. Sen. Söyle.
Hayır. Ablam istiyor.
Seni öldürürüm. Ne var? Erdal Beyciğim, kalbimi kırdınız. Dayanamadınız, aradınız tabii değil mi?
Senin karı hırsız çıktı. Telefonumu çaldı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.